Günaydın. Hayrola? Erkencisin Arzu.
Günaydın babacığım. Şantiyeyle ilgili aklıma takılan bir iki şey vardı, onları inceliyordum.
Keşke herkes senin kadar işinde böyle titiz olsa.
Teşekkür ederim.
Ben bugün de kendime izin verdim. Yazlık evin orada balık tutmaya gideceğim.
Çok iyi düşünmüşsünüz, dinlenin tabii.
Yalnız gitmeden önce bir Cennet'le görüşeceğim. Doğrusu bu kızın içinde bulunduğu durum yürekler acısı. Hangi anne kızına böyle bir şey yapar bir türlü aklım almıyor. Neyse. Kadının adını sanını öğrenince bütün bu soruların cevabını öğreneceğiz.
Babacığım, eğer izin verirseniz, yani isterseniz Cennet'le ben konuşayım. Bugün zaten birlikte şantiyeye geçecektik.
Hay Allah. Ben yemekte ilgilenirim demiştim ama.
Canım ne fark eder, ha siz konuşmuşsunuz ha ben konuşmuşum. Ben Cennet'le konuştuktan sonra ararım sizi mutlaka. Madem böyle güzel bir plan yapmışsınız, bölmeyin, dinlenin.
Doğru. İyi madem. Sen kadının adını sanını öğrenince beni hemen ara, tamam mı?
Tamam, merak etmeyin, ararım ben sizi.
Hadi.
Günaydın.
Günaydın Sema Hanım. Ben gidiyorum Arzu kızım. Konuştuğumuz gibi o iş sende.
Tamam, merak etmeyin.
Hayırdır, nereye böyle sabah sabah?
Eğer sizce bir sakıncası yoksa balık tutmaya gideceğim.
Aa, nereden çıktı bu şimdi? Dur, yalnız gitme. Orhan'a sesleneyim de beraber gidin bari.
Ya çocuk muyum ben? Bırak o işinin başında dursun.
İçime sinmiyor böyle yalnız yalnız.
Tövbeler olsun. Siz hazırlık yapın. Akşama balıklarla dönerim ben. Hadi bakalım.
Güle güle babacığım.